Neden camiden insanlar uzak kaldı? İsterseniz camilerin ahır yapıldığı zamandan başlayalım. Ahırı sevmedi insanlar. O zamanki cami imamlarının görevlerinin becerip gönüllere giremediğinden devam edelim. Diplomanın put olduğundan zengin olmak için camiye gitmemek gerektiğinden söz edelim. Askerin, polisin, öğretmenin camiye gidemediğini, dolayısıyla kültürlü kısmın namazsız olduğundan devam edelim. Ne olursa olsun tilke ummetun kat halet leha ma kesebet ve aleyha Onlar gitti herkesin hesabı kendine siz işinize bakın Allah buyuruyor. Sen ve ben camileri dolduracağız. Bir imam kardeşim Samsun'da bana dedi ki çok satışıyorsun imamlara dedi. Çok satışıyorsun dedi. Kul hakkına giriyorsun dedi. Örnek ver dedim. Bir kere dedi. Namaz kaçırmış değilim 14 senelik imamım ben dedi. Camiye gelip de izin günü var diye burada beni bulmayan var mıdır? İzin günüm bile yok benim be dedi. Beni dedi neredeyse dedi papaz yerine koyacaksın dedi. Dedim sana Göre halkı adına teşekkür ediyorum. Bir soru sorabilir miyim dedim? Buyur. Kime namaz kıldırıyorsun? Camiye gelen herkese kıldırıyorum dedi. Camiye gelmeyen bu mahalledekilerin namazını kim kıldırıyor dedim. Bana ne onlardan dedi. Dedim ki kardeşim, camiye gelenler seni bulmasalar da birini öne geçirip kıldırırlar zaten. Sen camiye gelmeyen şu mahalledeki bu caminin yöresindekilerin de imamı değil misin Allah katında dedim. Bu mahallenin imamı mısın? Camiye gelenlerin imamı mısın? Camiye gelenlerin imamıysan, camiye gelmeyenlerin cenazesini niye kıldırıyorsun? Onlarca çelişkili soru var. Böyle yapıyorsun da sevgisiz hoca oluyorsun işte ya git dedi. Böylece toplantımız bitti. Yani imamların bu dar bakışı, sadece camiye gelenin imamı olma, benim de yapabileceğim bir iş o. Evet, sen Nuh olsan gelmeyeni getiremeyebilirsin. Kaç kere gittiğinin dosyasını tutsun melekler ama. Başka bir imam arkadaş dedi ki, hocam dedi, ben dedi sizin dediğiniz tipten değilim dedi. Burada dedi, bu mahallede ilk futbol takımını kurdum gençleri ısındırmak için dedi. Ne ısındırdın dedim? Ya yani ne dedi kendime ısındırdım dedi. Namazdan sonra mı başlıyorsunuz yoksa maçtan sonra mı namaza geliyorsunuz dedim. Ya o düzeye gelmediler dedi. Ne kadar oldu kuralı dedim ve bir seneyi geçti dedi. Sen bunu bir daha düşünsen iyi olur dedim. Neyi düşüneceğim dedi. Kendi futbol özentini telafi etmek için mi bunu yaptın? Onları camiye ısındırmak için mi? Çünkü bir senedir kendi futbol hasretin yerine geldi. Ama Allah'ın namaz daveti hayy ala sala bir sürü maça rağmen hala gerçekleşmedi. Zavallı bir şey demedi hocam. Fes edeyim o zaman dedi bu işi çabuk feset, istiğfar et bunu da gençlere açıkla böyle yapacaktım bir senedir hala bir kere gelmediniz masrafına değmedi de bir iki kere gelirlerse belki masrafına değer dedim İmam efendilerin Mehmet Zahit Kodku gibisi de var rahmetullahi aleyh dünya üzerine yayıldı kıldırdığı namaz kıldırdığı insan sayısı tamamı böyle değil şüphesiz ta'mim yasak çünkü Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselam bir hadiste bir peygamber bir ağacın dibinde oturmuş yaslanıyor. Karıncanın biri ısırmış onu. Karınca işte. Dönmüş yanındaki dedim yakın bu karıncaların hepsini demiş. O delikteki karıncaları. Allah Teala buyurmuş ki kulum seni bir karınca ısırdı hepsini yakıyorsun sen demiş. Ben de mi öyle yapayım? Efendimiz bunu buyuruyor. Nevevi de rahmetullahi aleyh tamim, genelleme yapmak doğru değildir diyor. Suçlu cezasını çeksin, hatalı yanlışını öğrensin. Elbette imamlarımızın hepsi külliyen böyle dersek yanlış bir şey bu. Ama umumiyetle böyle. Şimdiki Diyanet İşleri Başkanı bile son 10 senede alınmış imamlardan muzderibim diyor. Başka bir memurluk kapısı bulamayanlardan hep aldık diyor. Üzülüyor o da. Ama her halükarda biz ümmeti Muhammediz. Bir tanemizin sevgisine Allah milyarlarımıza rahmet indirir. Siz ve ben düzeltiriz bu inşallahın izniyle.